Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans TikTok videolarının beşinci bölümündeyiz. Umarım beşinci bölümdür. Yorumlarda bana bu seriyi hatırlatan güzel kardeşim, teşekkürler. Bir önceki bölümden bu yana bayağı bir uzun süre geçtiği için hani dördüncü bölümde miyiz, beşinci bölümde miyiz, böyle bir gittim geldim. Sanırsam beşinci bölüm. Sıkıntı yok, yine çok güzel bir bölüm bizi bekliyor. Çayımı hazırladım dostlarım. Sizler de çaylarınızı hazırladıysanız hadi bakalım, let's go, başlayalım. Hemen Clash of Clans'ın resmi TikTok sayfasını açtım. Bugün buradan başlayacağız arkadaşlar. Normalde keşfetten giriyorduk. Bu sefer buradan yapalım, farklılık olsun. iki bin on iki yazıyor. Ne diyor? Diyor ki Evolutions of Clash of... Neyse. Abi büyük evrelerini gösterecek. on ikiye atladı. on yıl geçmiş aga be. Başkent. Başkent olayı güzel arkadaşlar. Madalya olayı güzel yani. Şimdi kimse yok yok abi çok kötü falan demesin. Güzel ama bu iki bin... Ya inşaatçı iki sıfır getirdiler o kadar büyük umutlarla. Tamam, oyun modu değişik, eyvallah, güzel de. Yani bilemedim. Yani sanki birazcık daha farklı şeyler olabilir ama bence klan savaşı sistemi geldiği zaman çok değişecek orası, inanıyorum. Diyerek de hemen... Ne oluyor lan? Biraz sesini açsam nasıl olur? Lan bağırmayın, kulağım ağrıdı. O <laughs> köyün haline bak. Biz... <laughs> Bu benim bir level hesap değil mi lan? Supercell gitmiş benim bir level hesabı almış. <laughs> Video çekiyor. Bilenler bilir, bizim bir level serimiz vardı. O seriye ne oldu inanın ben de bilmiyorum. Bir gün gireceğim o hesaba, bakacağım dostlar. <laughs> Vallahi güzel yapmışlar, sevdim bunu. Ne yapıyorlar? Ee, lan sanki ben bu videoyu biliyorum, bir yerden görmüştüm. Şimdi gidecek elektro ejderleri salacak. Değil mi? <laughs> O manyak bunlar ya. Gitti boşu boşuna elektro ejderler. Sıradan devam edelim. Ha bu şey. Tanıtım tanıtımları da koyuyorlar buraya arkadaşlar. Bu çırak koruyucu. Çırak koruyucu da arkadaşlar, şimdi birazcık sesini kısalım aga, o kadar da değil. Hatta biraz tam kapatayım. Bu çırak koruyucu dostlarım çok güçlü. Güzel. Ama ve lakin dostlar yani birazcık orduda metalaşma konusunda biraz sıkıntılar yaşamış gibi Supercell, bilmiyorum. Yani tamam, tek başına da bireysel olarak güçlü. Ama destek askerisin ya. Sen, sen birazcık daha farklı olman gerekiyor bu konuda. Bilemedim. Diyerekten diğer şeye geçelim. Bu da tanıtım videosu. Tanıtım videolarına geçiyorum arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Birazcık kısayım aga. Bir buçuk dakika boyunca üç tane iskelet belediye binasını almaya çalıştı ve alamayacak. Alsalar koymazlar, ben biliyorum. Bak üç iki bir. Abi vuruşluk canı kaldı. Bir vuruşluk. Yani umarım beklememiştir. Oyundan bu durumlarda be- bekleme durumları olunca arkadaşlar oyundan çıkıp girdiğiniz zaman saldırı devam ediyor ama siz beklememiş oluyorsunuz. Yani bunu söylemem ne kadar <laughs> sağlıklı oldu bilmiyorum ama yani bilginiz olsun. Diyerekten sıradakine. Tanıtım şeylerini geçiyoruz. Aa!
Abi yüz milyon I Q kraliçe. Ne yaptı lan öyle? <laughs> Görüyor halbuki o köşeye gitsin tekli cehennemi görecek. <laughs> Abicim sizde de böyle manyaklaşıyor mu kraliçe? Abicim yemin ederim var ya, bazen kraliçenin ruhsal problemlerinin olduğunu düşünüyorum. Yani bilmiyorum artık. Bir gün bunu, bu konuyu Deryan'dan konuşacağız dostlar. Çayı da soğutmayalım ya. Gerekten sıradaki video. Abi bak animasyon konusunda da Supercell'in üstüne yok ya. Ya bakın abartmadan söylüyorum bu konuyu, çok yani içtenlikle söylüyorum. Diğer oyun firmalarına bakıyorum. Bir Clash of Clans'a bakıyorum. Yani Supercell gerçekten bu animasyon konusunda mükemmeller. Ben çok beğeniyorum.
This June in Clash of Clans.
Şöyle geçelim. Baksan animasyonları çok iyi ya. on numara. Şöyle geçelim. Kesin bir şey söyleyeyim mi? O devler de ölecek ha. Aha Mega Tesla. Lan hayvan ya. Nasıl akıl etmiş ya, baksana. Düşünsene büyücüleriniz, iskeletleriniz, sizin garanti dediğiniz savaş. <laughs> Gitti hepsi. Abi vallahi adam çok akıllıca bir şey yapmış. Tebrik ediyorum. Çok akıllıca, yemin ederim. Baksana ne asker kaldı ne bir şey. Diyerekten tamam, diğerine geçelim.
Tell us you play Clash. What if all you see is Lolo?
Bana Clash of Clans o ne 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 ne? Şimdi ben videoyu izledim agalar.
Tell us you play Clash of Clans.
Çok saçma, geç. Val bak ben saçma bir şey olsa koymam. Geç. Direkt yani Electro Wizard. Bakın bu animasyonu izlememiştim ben ya. Ha tamam, bu tamam. Bunu koyacaksalar ben bunu izledim. Ben dedim ki normal üç boyutlu animasyonu falan var mı? Yok, onu koymamışlar aga. Geçelim. Geç, tanıtımları geçiyoruz. Aga. Bunu yapmak istiyorum ya. Vallahi bak bir gün bunu yapmak istiyorum. Ha bu değil. Bu ben şey sandım ya. Son dakika elli kişi bir anda klan savaşı yapıyor falan. Ben o sandım. <laughs> Erkekler stres nedir bilmez. O sırada erkekler. <laughs> yetmiş dört yetmiş beş savaş. <laughs> Rakip klan aktif, bizim klan aktif. Oha lan otuz. otuz kişi oldu lan. Yemin ederim elim kolum birbirine karışır. Adımı bile unuturum orada benim. Çok güzel. Yine üç milyon I Q'luk bir saldırı mı geliyor? Aa izlemiştik bunu. İzlemiştik. Geri dönecek. Geri dönecek. Aa geri dönemedi. Bu değil miydi lan yoksa? <laughs> Ben niye yanlış hatırlıyorum? Abicim üzüldüm be. Aga. Senin şerefine içiyorum aga. Yapacak bir şey yok Hatice. Sıradaki videomuz hop.
Aga be. Güzel yapmışlar ama harbiden. Tamam, bunu da izlemiştim sanki. Allah. Ve ölmedi. <laughs> Abi güzel yapmışlar, beğendim. Aga telefon çalmıyor, merak etmeyin. Arka plan müziği öyle. Ne yaptı lan? <laughs> Abi ah be barbar. Abi oha, ganimete bak. Huu. Güzel ha, ganimet güzel. Sizin ganimet rekorunuz kaç agalar? Adam çok sağlam ganimet kasmış bu arada. Alabilecek en yüksek miktar bu. En yüksek miktar bu arkadaşlar. Sıradakine geçelim. Aga be, hatırlıyorum bu zamanı. Evet evet, sonra inşaatlar falan. E, tamam, izlemiştim bunu. Bak bu tasarım düzeni kim çıkardıysa işte bak bunun yüzünden. Anladın değil mi? Şimdi eğer orada boşluk olmasa duvar yıkıcı gidip, gidip o büyücünün önündeki duvarı yıkacaktı ya da örnek veriyorum. Bak. İşte abicim sıradaki videoya geçelim aga. Yine bir inşaatçı üstü vakası. Geri mi döneceksin? Öldü mü sizce? Bence ölmedi. Bence ölmedi aga. Ama işte can barı göstermediği için bir şey diyemiyorum. Yine doksan dokuzda kalmış bir vaka. He, şeyin canı bitecek kesin. Şarjı bitecek. Şarjı bitecek. Şarjı bitecek hadi. Biliyor, izlemiştik hatırlarsanız ama bu sayfadan değil de başka Clash of Clans sayfasının videolarını çalmayın. Abi burada bir video daha var. Bunu merak ettim ya. Sonuç ne olacak? Oradaki dev top ne yapacak? Bu arada yine bu özel sunuculu serverda çekilmiş. Güzel, tüm goblincikleri yolladı. Bence bir goblin yağmuru izleyeceğiz. Güm! Vur! <laughs> Çok güzel. <laughs> Harbiden diyorum çok güzel, beğendim. Var mı bunun gibi başka videolar? Bunun barbar versiyonu da var dostlarım. Bir dakika, barbar versiyonu. Güzel. Güzel. Hepsini gönderebilecek mi? Gönderdi. Bence barbarlar tek yemez. Tek yemez aga. Evet, tek tek yem olsun, o kadar güçlü be barbarlar. Ha, şimdi bunun normal barbar versiyonu varmış dostlarım. Bunlar tek yiyor arkadaşlar. Hatta böyle labut gibi dağılır. Canları düşük çünkü bunların, biliyorum. Güzel, tüm barbarları bırakıyor buradan. Bırakıyor. Geliyor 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 geliyor. Hop. Güm. Çok güzel bu arada. Gerçekten diyorum çok güzel. Burada iskeletle yapmış bakalım. Tüm iskeletleri bıraktı. İskelet büyüsüyle yapmış daha doğrusu, doğru söyleyelim. Yanlış olmasın. İskelet büyüsünü bıraktı, güzel. Duvarları bu hala çıkartıyor lan iskelet, yeter daha.
Hala çık... Lan yeter. Kaç tane çıkartıyor bu? Bunlar ama tek yemez. İki vuruşta yer. Aa, tek yedi. Çok güzel bu arada. Harbiden diyorum, baksanıza. Bir vur. Çok güzel. Bildiğin iskelet yağmuru. Bunun cadı versiyonu da varmış. Onu da bir izleyelim gelmişken. Hazır hepsini bir, bir kere tükettiğim bir şey olmaz. Güzel. Bu cadılar hala çıkartıyor. Çıkartmaya devam edecek. Hatta kasar da lan bu. Güzel, hepsini bir de uf bir klon var ya. Abi efsane olurdu. Güzel. Oy. Fena vurdu. Bir vuruşta cadılar da ölecek. Hepsi gitti bu sefer. Çok güzel. Beğendim bunu. Biraz da Instagram'dan devam edelim dostlarım. Burada birkaç tane Türkçe Clash of Clans videoları var. Ee, George Edit'ten izliyoruz. Bu arada sponsoru falan değil. Tamamen takip ediyorum kendisini. Güzel içerikleri var. Şimdi diyor ki erkekler niye dışarı çıkınca yazmayı unutuyor?
Erkekler niye dışarı çıkınca yazmayı unutuyor?
O sırada agalarınla <laughs> bir klan savaşı planı.
elli üç kırk beş.
elli üç kırk beş.
Arkadaşlar, karşı klanımız World Köye. Biz bu köye ejder balon destesi yapmamız lazım.
Güzel.
Bu durumda da yıldırımları kullanacağız. Yıldırımları ilk başta hava savunmalarını da halledeceğiz. Alttan balonlarımızı alıp Anka kuşunu öldüreceğiz.
Aga ya bir golem cadı tamamdır be.
Öldürdükten sonra ejderleri yandan basıp balonları büyükten basacağız ki okçu kulelerini ve büyücü kulelerini halletsin.
Ne kuşu? Anka kuşu mu? O kartal topu olmasın mı?
Soru soran var mı?
Güzel taktik yapıyor bu arada. Güzel taktik.
Evet.
Barbar Kral Okçu Kraliçeyi nereye atacağız?
Şimdi onu da üst çaprazdan atmamız gerekiyor ki onlar da yukarıdan temizliğe temizliğe gitsinler. Zaten onların da canı fazla olduğu için kendilerini yükseltiyorlar ve hızlarını komple alabiliyorlar.
Güzel güzel. Tamam aga. Tamam tamam tamam.
Şimdi klan savaşına katılamayacak olan var mı?
Ben katılamayacağım.
Ben kat.
Haydi hadi konuşun. Atın dışarıya.
<laughs>
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Abi arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Güzel güzel, beğendim.
Erkekler niye
Sıradaki video. Aa, evet. Şimdi buradaki olayı belki anlamayanlar olabilir. Biliyorsunuz ki yardımcı liderler ve liderler lig bonusları ve e, lig savaşlarındaki bonusları dağıtıyorlar. Ben niye anlatamadıysam. İşte burada arkadaşlar lider, lider ve yardımcı lider. Şu an var ya, yardımcı liderlerle liderlerle aranızı iyi tutun arkadaşlar. Çok güzel bu arada. Harbiden. Ama çok pahalı be. Vallahi diyorum çok pahalı. Yemin ederim çok pahalı. Bak birisi de yazmış çok pahalı aga. Sıradaki video. Ne yapıyor? Ne yapıyor lan? <laughs> O Clash of Clans sayfasının benzeri işte. Tamam. Aga be.
Yemin ediyorum bak size, yemin ediyorum tüylerim diken diken oldu bak, yemin ediyorum. Neyse hadi bakalım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Şu an var ya buram buram böyle bir ağrıdı, bir ağrıdı anlatamam be. Yemin ediyorum bak şuram şuram. Neyse. Bir sonraki bölümde görüşürüz o zaman. Bak gözlerim doldu bak, ağlamayacağım. Hadi kendinize iyi bakın. altıncı bölümü hatırlatın bana, tamam mı?